Sevgili Manisalılar, efendim bugün 25 Kasım. Tabii ki 25 Kasım ETV'nin doğum günü değil. Birkaç gün geçti ama bizi unutmayanlar var. Vefalı dostlar var. Efendim ben burada yoktum veya benim çok yoğun bir trafiğim vardı ama diyerek bugün kapı çalındı. Bir baktık ki Gürhan Hoca. Gürhan Hoca'yı tanıyorsunuz. Gürhan Hoca Manisalıların sevgilisi, Gürhan Hoca Manisalıların abisi, Gürhan Hoca Manisa'nın doktoru. Gürhan Hoca, Gürhan Hoca yani. Çok farklı bir özelliği var. Ve biraz önce de Velihan Bey'le konuştum. Dedi ki Gürhan Bey'in bir özelliği var baba doktor Bey'in dedi. Bizim 10 Kasım'dan tutun da Öğretmenler Günü'nde bütün özel günlerde bizi ziyaret eder dedi. Hocam hoş geldin.
Sağ olun, teşekkür ederim. Etv bizim ailemiz gibi oldu. Manisa'nın çoğu beni tanıyor ve tanımasında da en büyük faktörü oynayanlardan birisi sizlersiniz Erdinç Hocam. Yani Etv bizim için artık bir aileden biri olarak düşünüyoruz kendimizi.
Ben çok teşekkür ederim.
Nice 30 yıllara diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok büyük bir şey. Manisa için de çok büyük değersiniz. Nice nice 30 yıllara inşallah hep birlikte Manisa'mızda gireceğiz.
Gürhan Hocam'la uzun senedir tanıtıyoruz. Sürekli geliyor gidiyor buraya, teşekkür ediyoruz. Hiçbir günümüzü unutmaz. Manisa'ya, Manisalara örnektir. Seçim sürecinde de pek çok adaya örnek oldu kendisi. Yaptığı nazik davranışları diğer adayların nasıl tekrarladığını da gördük. Tekrar burada bugün kendisini görmekten çok mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz.
Evet, şöyle yapalım mı arkadaşlar? Biz Gürhan Hoca'ya bizim ETV'de yayınlanan kliplerimizin içinde balonlar vardı ve birebir aynısını yaparak getirmişler. Şimdi tabii profesyonel bir doktor olduğu için nasıl kırık bir ayağı nasıl tamir ediyorsa hocam da bunun aynısını buraya çıkarmış koymuş. Çok teşekkür ederim. Yani bu ne diyelim, ben şahsen Gürhan Hoca'nın bu hareketlerinden, bu davranışlarından, bu nezaketinden kendime pay çıkarıyorum. Ve şunu biliyorum ki bütün makamlar ve mevkiler efendim berber koltuğuna benzer. Tıraşınız bitince kalkarsınız ama önemli olan tıraşınızı kesmeden, yüzünüzü kesmeden bitirmek. Şimdi hocam belki yarım bıraktı ama berber koltuğundan daha henüz kalkmadı. <laughs> Berber koltuğu tekrar oturacak ve tekrar görüşeceğiz. Kaldırarak şunu gösteriyorum. Üflüyor muyuz? 1, 2, 3. Evet, alkışlar. Çok teşekkür ederim.